Bir nafas erkin olamizmikin?
Uygurların sürgündeki lideri Rabia Kadir, Çin'i Uygur Türklerine karşı sistematik soykırım yapmakla suçladı.
Erkinlikka chiqamizmikin? O'zimizning erkinligimiz bilan shu xalqimizga, shu qarindoshlarimizga erkinlik ep beramizmikin?
Tokyo'da düzenlenen bir konferansta konuşan Kadir, Ramazan Bayramı'nda çıkan kargaşada öldürülen Uygur sayısının 2000'den fazla olduğunu, Çin'in ise gerçekleri örtbas ettiğini iddia etti. Ramazan Bayramı sabahı Yarkent bölgesinde başörtülü kadınlara saldırı düzenlenmiş, olayı protesto edenlere güvenlik güçlerinin silahlı müdahalesi sonucu 96 kişinin hayatını kaybettiği duyurulmuştu. Uygur Türklerinin protestosunun kanlı şekilde bastırılmasına yardım eden 6 Çinliye 15'er bin dolar, 47 kişiye de 1500'er dolar ödül dağıtılmıştı. Son aylarda özellikle Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nin başkenti Urumçi'de baskılarını arttıran Çin polisi, düzenlediği operasyonlarda çok sayıda kişiyi gözaltına aldı.
闹 事要勇敢一点。
Tutuklulardan birçoğu bölücülük suçlamasıyla idam edilmiş, uluslararası insan hakları örgütleri mahkemenin ve öne sürülen delillerin şaibeli olduğuna dikkati çekmişti. Bölgedeki asimilasyon ve baskıya ilişkin yeni haberler de geliyor. Son olarak sakallı erkeklerle başörtülü kadınların belediye otobüslerine binmesi yasaklandı. Ramazan ayında kamu çalışanları ve öğrencilerin oruç tutması da yasaklanmış, camilere halkın girişi kısıtlanmıştı. Uluslararası insan hakları savunucuları, kültürel ve dini alanda artan baskıyı bölgedeki tansiyonun kaynağı olarak gösteriyor. Çoğu Uygur 20 milyondan fazla Türk'ün yaşadığı Doğu Türkistan, 1949'da Çin hakimiyetine girerek bağımsızlığını kaybetmiş ve Şincan Uygur Özerk Bölgesi adını almıştı.